Ey kömür gözlüm, ayrı kaldı gözlerin gözlerimden. Ayrı kaldı kaç ay muhabbetin sözlerimden. Kafanı koyup da uyuduğun başın dizlerimden. Çok uzak olmasa da limanın denizlerimden. Ey kömür gözlüm, ayrı kaldı gözlerin gözlerimden. Ey ayazında gecenin dizlerimde yatan kadın, yüreğimin en derinlerine kadar kazındı adın. İçimde kaldı diplerime kadar çektiğim kokun tadın. O yok mu yüreğimi hoşnutla saran nazın inadın? Ey ayazında gecenin dizlerimde yatan kadın. Ey bir bakışıyla kavrulup kül olup da yandığım. Her bakışımda seni arayıp da görür sandığım. Düşünmeye gerek duymadan her şeyine inandığım. Gecenin karanlığında yalnız kalıp sessizlikle seni andığım. Ey bir bakışıyla kavrulup kül olup da yandığım. Ey solum, sensiz geçiyor günlerim zor olsa da üçer beşer. Yalnızlıklarım dikilmiş karşıma sanki emrime hazır bir asker. Özlemek değil mi zamanın bize yaptığı bu büyük şer? Özlemek ki yüreğimde kavuşmayı bekleyen bir mahşer. Ey solum, sensiz geçiyor günlerim zor olsa da üçer beşer. Ey kocamana sarılıp da kokun içime çektiğim, gönül tarlama aşk tohumlarını ektiğim, fotoğraflarına bakıp da özlemek gibi bir dert çektiğim, aşkınla ateşi, ateşle aşkı yaktığım, ey kocamana sarılıp da kokunu içime çektiğim, ey karanlık gecelerime ışık olan nurum, can özüm, her şeyim, solum, ilk nurum, başıma gelen en güzel şey, bir ömürlük uğrum, aşkımla yanar, tekrar yanmak için soğurum. Ey karanlık gecelerime ışık olan nurum. Ey kömür gözlüm, ayrı kaldı gözlerin gözlerimden. Ayrı kaldı kaç ay muhabbetin sözlerimden. Kafanı koyup da uyuduğun başın dizlerimden. Çok uzak olmasa da limanın denizlerimden. Ey kömür gözlüm, ayrı kaldı gözlerin gözlerimden.